Merhaba sevgili dostlar. Bugünümüzün konusu auramızı zayıflatan şeyler nelerdir? Evet, auramız güçlü olursa bizim fiziksel bedenimiz sağlıklı oluyordu. Bu yüzden auramızın güçlü olması için önce aurayı neler zayıflatır? Bunları öğrensek çok daha iyi olur. Birinci zayıflatan şey alkol ve uyuşturucular. İkincisi sigara kullanmak ve sigara ortamında bulunmak. Üçüncüsü kızgınlık, kin, öfke, nefret gibi olumsuz duyguları bedenimizde bulundurmak. Hatırlayın, bu yüzden ilk Ho'oponopono ile çalışmıştık. Sevgiye dönüştürmek için. Dördüncüsü sevmediğimiz ya da bizi rahatsız eden insanların ya da ortamların içinde bulunmak. Bunlar auramızı zayıflatır. Beşincisi düzensiz bir yaşam ve sağlıksız beslenme. Bu yüzden beslenme olmazsa olmazımızdır. Ne demiştik? Siz istediğiniz kadar çalışmalar yapın, spor yapın, olumlamalar yapın, bir yan çalışmalar yapın, niyetler yapın ama bedeninize aldığınız gıda temiz olmazsa, doğru gıda olmazsa bu yaptıklarımızın neredeyse hemen hemen hepsi çöp olacaktır. Bu yüzden sağlıklı ve düzenli beslenmek her zaman için önemlidir. Demek ki düzensiz beslenmek, yanlış beslenmek auramızı zayıflatır. 6. Aşırı ihtiraslar, aşırı tutku, aşırı bedensel tutkular. Bir şeyin aşırısı <laughs> zaten zararlıdır. 7. Kirli ve havasız ortamda bulunmak. Bu yüzden evimizi, odamızı, bulunduğumuz ortamın temiz olması ve sürekli belirli aralıklarda havalandırması da sadece evimizin içindeki mekanımızı temiz tutmak değil, auramızı da temiz tutmaya biliyoruz ki sağlık da oradan geliyor. Hatta bu temiz oksijen dolu ortamda da güzel de bir nefes egzersizleri yaparsak zaten çifte şifa olur. Bir diğer madde güvensizlik, endişe ve gelecek kaygısı gibi durumlar. Evet, kaygı, güvensizlik. Güvensizlik geçmişte yaşadığımız bazı deneyimlerden kaynaklı. Kaygı gelecekte korktuklarımız. Anda olmayıp da geçmişte ve gelecekte olduğumuz zaman işte güvensizlikler, değersizlikler, pişmanlıklar, keşkeler veya geleceğe gittiğimiz zaman oradaki korkular, endişeler, kaygılar ortaya çıkar. Bu da anda kalmamaktan kaynaklıdır. İşte anda da nasıl kalıyoruz? Nefesle.
Gelelim bir diğer madde. Evet, dış dünyadan gelen negatif enerjilerden korunmama. 10. madde bilinçsizce çevremizdeki insanlara enerji vermemiz. Evet, bunu daha önce Ho'oponopono videomda söylemiştim. Siz sevmediğiniz, hoşlanmadığınız, tartışmadığınız bir insanı sürekli zihninizde düşündükçe sizden bir enerji gidiyor oraya, transfer oluyor. Ve sizden giden enerjiyle siz karşı tarafın enerjisini desteklemiş ve yükseltmiş oluyorsunuz. Bu yüzden biz farkında olmadan bilinçsiz bir şekilde bizi huzursuz eden, mutsuz eden veya üzen insanlara odaklandıkça aslında onların enerjisini yükseltip kendi enerjimizden vermiş oluyoruz. 11. madde aşırı stres altında yaşamak, aşırı korku ve duygusallık. Evet, bunda da birazcık daha zihinle, farkındalıkla çalışarak yapabileceğimiz ve yine nefes egzersizlerine başvuracağımız, o anda bir stres altında kaldıysak, zihnimizde hemen bir korku, bir kaygı belirdiyse yine bunları da nefesle çözümleyebileceğimizi artık biliyoruz. 12. Aşırı ilaç kullanımı. Evet, bu aşırı ilaç kullanımı, detoks yapmak bir nebze faydalıdır. Bunun için Epsom tuzuyla bir ayak banyosu deneyebilirsiniz. Böylelikle aldığınız toksinlerin de kolaylıkla ayaktan atılmasını sağlayabilirsiniz. Bol bol tahin tüketmek de ayrıca ağır metal atılımı için de şifalıdır. Bu şekilde eğer çok belirli zamanlarda aşırı ilaca maruz kaldıysanız bedeninizin de biraz detoks yapmasına destek sunmanız auranız için yararlı olacaktır. Ne dedik? Olumsuz duygular dedik. Aşırı öfkeli, sinirli olmak, vesveseler, bir de auramızı zayıflatan gıybet ve dedikodular. Evet arkadaşlar, artık bu işin içine girdiyseniz artık kimseyi eleştirmeden, kimseyi yargılamadan, kimsenin hakkında dedikodu yapmadan sohbetlerimizi kendimizi nasıl daha iyiye getirebiliriz? Topluma, çevreme, sevdiklerime, kendime yararlı daha başka neler yapabilirim? Bu konuda daha projeler üreterek daha faydalı hem kendinize hem sevdiklerinize hem topluma, doğaya, hayvanlara, bitkilere, etrafımda gerçekten bu konuda desteğe ihtiyacı olanlara daha fazla nasıl yardımcı olabilirim? Bu bakış açısıyla sohbetlerimizi, çevremizdeki arkadaşlarımıza bunları konuşursak inanın çok daha dünyamız güzel olacaktır. Ve enerjisi düşük kişiler ve ortamlar. Tabii ki dedikodu yapan, gıybet yapmak enerjiyi otomatikman düşürür. Zaten enerji düşük olan insanlar, kişiler, ortamlarda bu gıybet ve dedikodu olur. Enerji yüksek olan ortamda hiçbir şekilde bir dedikoduyla karşılaşmazsınız.
Ayrıca en sonuncu maddede geçmişte yaşanılan anıları zihinde canlandırmak. Evet, sürekli geçmişte takılı kalmak ve sürekli geçmişteki olayları düşünüp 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 o olayları zihinde canlandırmak. Biliyoruz ki kuantum açısından da sürekli imgeleme yaptığımızda neyi imgelersek önümüzdeki zamanlarda onu maddeleştiririz. Bu yüzden biz geçmişte yaşadıklarımızdan ziyade hayallerimizden, vizyonlarımızdan, yapmak istediklerimizden, hayatımda olmasını istediğim şeyleri imgelendirerek zihnimde canlandırmak her zaman için beni anda tutacaktır ve geçmişten de alıkoyacaktır. Evet, geçmişteki anıları zihnimizde sürekli canlandırıp kurban rolü yerine onlardan birer öğreti. Evet, geçmişimde bunu yaşadım. Çünkü ben buradan öğrenmem gereken ders buydu ve dersimi aldım, kabul ettim ve şimdi artık serbest bırakıyorum. Bakış açısında olmamız auramızın sağlığı için önemlidir. Evet, işte tüm bu nedenler bizim auramızı çatlatabilir, yırtabilir ve aura yapışıp kalırlar. Her negatif duygu, düşünce aurada bir siyah nokta gibi yapışır ve orada kalır. Ve belli bir müddet sonra bu siyah noktalar arttığında da işte o zaman o auramızın o siyah renklenilmesi ve karamsarlık ve daha sonra da fiziksel bedende hastalık süreleri de bu şekilde başlayabilir. Evet, bir sonraki videomda aurayı güçlendiren şeyler nelerdir? Biraz da onlardan bahsedeceğim. Sevgiyle kalın.